Dağların ardından duman yükselmişti. Çocuklar da bu yüzden çok heyecanlandı. Her yıl yılkı atlarını görmek için buraya gelirlerdi. Yılkı atları doğada özgürce gezen atlardı. Kış olunca dağlara giderlerdi. Bahar olunca da ovaya inerlerdi. Taze otları yiyip beslenirlerdi. Aysun da diğer arkadaşları gibi heyecan içindeydi. İlk atı görmek için sabırsızlanıyordu. Dağlara doğru dikkatle bakmaya başlamıştı. İlk atı görmek bazen zor olabilirdi. Atlardan biri yavaşça dağdan inip ovaya süzülürdü. Sonra da diğerleri onu takip ederdi. Önce olan bu atı görmek çok zordu. Oysaki Aysun'un dikkati yerindeydi. Aniden atı fark edip bağırdı, "Gördüm. Gördüm. Sarı bir at. İşte orada." Çok geçmeden yüzlerce at ortaya çıktı. Artık bahar gelmişti.